Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım. Yeni gelen oyunculara bakacağız. Tabii ben bu Fest Jito ile e, Sano'nun da analizini yapmamıştım. Onların da analizini yapacağız. Yeni gelen e, J League oyuncularına bakacağız. Bir de zaman kalırsa bir tane şurada online maçta Summer Cup'ta bir maç yapabilirim. Orada özellikle kutulu bir Tsubasa'yı size göstermek istiyorum. Özellikle S on turnuvalarda, hatta S otuzda bile iş yapabilecek bir Tsubasa kendisi. Nedenini de e, maçta görürsünüz yapabilirsem eğer. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız diyoruz. Ve haydi bakalım videoya geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle her zaman olduğu gibi şu videoyu bir izleyelim. Yeni gelen oyuncuları bir görelim.
もっとサッカーがしたいんだ。
Orta saha, defansif orta saha, yeşil Misugi, kırmızı
これが俺 の実力だ。
mıydı o? Evet. Yine kırmızı Nitta, Ishizaki
このくらいたやすいぜ。
ve forvet orta saha oynatabileceğiniz Leo.
鳥合戦なら任せておけ。
Yine kırmızı e, en son bu kutulu geliyor tabii ki Sugi. Yalnız orada bazı renkler, farklı renkler vardı. O niye öyleydi onu anlamadım. Bakacağız. Evet. Şimdi öncelikle bir önce bir şu Fest Jito'yu arkadaşlar biliyorsunuz önce yüz elli D B sonra elli D B attım. Sonra video çekmediğim bir elli D B daha attım. Videosunu çekmedim. Maalesef orada da çıkmadı. Yani iki yüz elli D B harcadık ama bir şey çıkaramadık. E, bu yüzden bayağı bir klab can sıktı açıkçası. Bazen küstürüyorlar oyunu hakikaten. Ama işte uzun ilk çıktığı günden beri oynadığımız için de bırakamıyoruz bir yandan. Hemen şuradan Japon oyuncuları seçelim ve Jito. Fest Jito'ya bakalım. Şu an için en iyi defans oyuncusu olabilir kendisi. Evet, buradasın. Gel bakalım. L D Player kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Next Dream oyuncusu geliyor. Marsilya oyuncusu bin iki yüz doksan üç stamina ile yirmi beş buçuk K'nın üzerinde, yirmi beş nokta yedi diyelim. Atak statı var. otuz dört K defans statı var. yirmi yedi buçuk K'da fizik statı var. Gayet iyi değerler. High ball good, low ball normal görüyorsunuz.
<clears throat> Yeşil geliyor. Defans neymiş? Takım buff'ı Japon oyunculara yüzde yirmi üç veriyor. Non-flying şutlarda statları yüzde yirmi artıyor. Yeni bir kaymayla geliyor. Fighting Tackle. E, dövüşçü kayma neyse artık bu. beş yüz momentle S pas kesme, S blok var. A pası var arkadaşlar. Bond kısmında iki veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız Japon, non-Japon fark etmiyor. beş bond veriyor. Easy bond. Hem auto blok hem auto intercept ve yüzde seksen çok çok iyi. Artı bir rakibinizin bir özel hareketini blokluyorsunuz. Artı Rising Sun oyunculara karşı yüzde on beş statlar artıyor. Artı kulüp oyuncularına karşı yüzde on beş statlar artıyor. Gerçekten e, bayağı iyi gel- geliyor Jito. En iyi defans oyuncusu olabilir. Onu söyleyeyim. İstediği driller bunlar, görüyorsunuz. İşte kendi drili, e, Napolyon drili ve Machiko Machida drili arkadaşlar. İstediği driller bunlar. Jito gerçekten çok çok iyi geliyor arkadaşlar. Şimdi Sano'ya, sonra da J League oyuncularına bakalım. Abi burada shop'a da girelim. Yeni gelen oyunculardan dolayı biliyorsunuz. Ee, <clears throat> D B ile alabileceğiniz kısımda oyuncu skill'leri oluyor. Yeni gelen oyuncuların illaki bazı skill'lerini eklemişlerdir arkadaşlar.
イベントが開催しているみたいよ。
Evet. Dream Ball Store'da yine bir her zaman olan kampanya mı var? Yok, bir tanesini indirmişler. Fiyat olarak ki hala yüksek arkadaşlar. O fiyat bence bayağıdır emülatörde oynamadım. Belli olmuş orada buradan hepsinde new yazdığı için. Şurada arkadaşlar işte bakıyoruz. Misugi'ye çalım ve şut gelmiş. Ee, Ishizaki'ye kayma, çalım. Nitta'ya da şut ve pas kesme gelmiş. Leo'ya da pas kesme, kayma. Jito'ya çalım. İşte Sano'ya da çalım gelmiş. Yine Jito'nun pası var. Sano'nun kayması var. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer oyuncuların analizine bakalım. Bu arada görüşmeyeli sizler nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Her şey yolunda gidiyordur. Şu an bende biraz bazı sıkıntılar var. Umarım tez zamanda çözülür. Bu benim video atmamı da etkiliyor. Bayağı bir <clears throat> sıkıntılı bazı durumlar var arkadaşlar. Umarım yakında çözülür. Bazı şeyler hani geldi mi üst üste geliyor diyoruz ya. Aynen öyle oldu. Ee, ama inşallah bu, bu durumlardan da e, çıkacağız, geçecek. Bu arada <clears throat> Galatasaraylıyım biliyorsunuz ve bayağı son zamanlarda inanılmaz transferler yaptılar. Yani Ronaldo'nun <laughs> bile adı öyle veya böyle geçti yani, inanılmaz bir şeydi. Evet, önce Sano'ya bakalım.
Sano mavi ne olarak geliyor? Rising Sun oyuncusu bin iki yüz kırk bir stamina, otuz iki K atak diyelim, yirmi altı buçuk K defans, yirmi sekiz sekiz yüzde diyelim. Hadi fizik var. High ball normal, low ball very good. Neymiş? beş veya daha fazla mavi Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı yirmi beş. Havadan şutlarda şutunun gücü, momenti yüzde yirmi beş artıyor. Çünkü Splendid Overhead Kick'i var dört yüz seksen momentli. S pası, S pas kesme ve A çalımla geliyor. Bond kısmında üç veya daha fazla Japon oyuncu bulundurursanız dört buçuk bond veriyor. Ayrıyeten bunun dışında takımınızda Jito olduğu zaman herhangi bir takım arkadaşınızın auto intercept atma yüzdesi yüzde on beş. O yüzden dört buçuk vermişler. Pas attığınızda hep havadan alıyor röveşata çekebilmesi için. Full power'da statları yüzde on artıyor ve Jito'ya yüzde beş full body stand kazandırıyor arkadaşlar. Jito'ya yüzde beş full body stand kazandırıyor. Jito'yu çıkarıp bunu da çıkarsanız, aynı takımda oynatırsanız forvet orta saha olarak, e, oynayabiliyor. İstediği drill tabii ki Jito Sano'nun. İş yapabilir tabii ki. Neden olmasın? Jito'yu da besliyor. Gelelim bunlara. Bir türlü şu J League oyunculara ısınamıyorum ben ya. Tokyo takımından Jun Misugi orta saha ve defansif orta saha oynayabiliyor. Yeşil geliyor. yirmi sekiz K atak, yirmi altı K yakın defans, yirmi üç K fizik görüyoruz. High ball'u normal, low ball'u good Misugi'nin. Şöyle baktığımızda takıl öne çıkıyor tabi. Neymiş takım buff'ı? beş veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı yirmi beş. E, full power'ı yüzde on beş fazla dolduruyor matchup'ları kazandığınızda. S pası var arkadaşlar. S pas kesmesi var. S kayması var. Ve A çalımı var arkadaşlar. Bond kısmında iki veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız üç bond veriyor. Aynı koşullarda rakipten üç düşürüyor. Non-Japon oyunculara karşı statları yüzde yirmi beş artıyor. Rakibinizin bir özel hareketini blokluyor. Ve nedir? Misugi'den pas alan forvetlerin statları yüzde beş artıyor arkadaşlar. Misugi bu şekilde istediği drill, kendi drill'i. Gayet yani iyi meta oyuncusu sonuçta. Ama debufflı bir oyuncu. Japon Iwata takımından Ishizaki kırmızı geliyor defans. bin iki yüz yirmi stamina ile yirmi iki K atak, otuz bir buçuk K diyelim defans. yirmi iki K'da fizik var. High ball, low ball normal görüyoruz. Blok biraz düşük kalmış, ilginç. Genelde Ishizaki bloğuyla ön plana çıkar biliyorsunuz. beş veya daha fazla, e, kırmızı Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı yirmi beş. Kulüp oyunculara karşı statları yüzde yirmi beş artıyor. Ape pass. S pası var arkadaşlar. Maymun pası mı oluyor bu? <laughs> Ape pass. S pası.
Bu da Urabe ile beraberdir diyecektim. Evet öyle. dört yüz yetmiş beş momentli Urabe ile beraber S kayma, S pas kesme ve A bloğu var arkadaşlar. iki veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız beş bond veriyor. Support Urabe var. Defansif matchup'larda yüzde seksen ihtimalle Urabe yanınıza geliyor. yüzde elli daha kısa sürede kendine geliyor üstünden top attığınızda. Stamina Killer, rakibinizle matchup'a girdiğinizde yüzde yirmi daha fazla stamina harcatabilirsiniz. Ve Tenacity özelliği var. Bir stamina kalsa bile özel hareket yapabiliyor. İstediği drill Tsubasa, Ishizaki de bu şekilde. Nitta'ya gelelim. Nitta Kashiwa takımından bin iki yüz yetmiş dokuz stamina ile otuz iki K atak, yirmi iki K defans, yirmi sekiz K fizik olarak geliyor. High ball normal, low ball'u good, forvet kırmızı geliyor. bin iki yüz yetmiş dokuz stamina dedik. beş veya daha fazla kırmızı Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım buff'ı var. Penaltı area master, ceza alanı içinde statları yüzde yirmi beş artıyor. Glide Volley var. E, efekti olmayan ama beş yüz momentle. Bu da yine tek çektiği Ultimate Wakadoryu Triangle Jump Falcon Volley Shot. Herhalde bu kırmızı festinde mi vardı? Direkten zıplayıp vuruyordu herhalde. dört yüz yetmiş beş momentle S çalım ve A pası var. Debufflı bir oyuncu bond kısmında iki veya daha fazla kırmızı Japon oyuncu bulundurursanız rakipten yedi buçuk düşürüyor arkadaşlar. Ayrıyeten e, voleylik şutlarda şutun momenti gücü yüzde beş artıyor. Matchup'ta kaybettikten sonra rakibinizle tekrar matchup'a girdiğinizde rakibinizin statları yüzde on düşüyor arkadaşlar. Evet. Rakibinize kaybettiniz. Sonra rakibiniz tekrar matchup'a girdiğinde statları yüzde on düşüyor. Stamina cost down, yüzde on daha az enerji harcıyorsunuz özel hareket yaparken ve yüzde seksen ihtimalle e, top low flank geliyor. Voleylik geliyor ki şu glide volley'i çakabilirsiniz ama yüzde seksen ihtimal istediği drill kendi drill'i. Onu da söylemiş olalım. Ve geliyoruz Leo'ya. En son kutulu Kisugi'ye de bakalım. bin üç yüz on stamina ile geliyor Brezilya Kashima takımından. Forvet orta saha oynatabiliyorsunuz Leo'yu. Mavi geliyor. otuz bir K atak, otuz altı K defans, yirmi sekiz K yakın fizik, gayet iyi derler arkadaşlar. E, bin üç yüz on stamina dedik. E, şuna bak ya, kayma on beş K, intercept on altı K'ya yakın. Bu ne ya? <laughs> Uçmuşlar. beş veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım buff'ı var. Matchup'larda bilirseniz yüzde yirmi beş statları artıyor. Brazilian Golden diyor. Santana ile dört yüz elli momentli bir verkaçı var. S çalımı, S şutu, A pası var arkadaşlar. iki veya daha fazla mavi kulüp oyuncu bulundurursanız beş bond veriyor. Neymiş? E, matchup'larda kazanırsanız Japon e, kulüp oyuncu takım arkadaşlarınız, Japon kulübünden olan ama takım arkadaşlarınızın statları yüzde yedi artıyor arkadaşlar.
Bu neymiş? yüzde altmış ihtimalle rakibinizin bir interceptini, pas kesme özelliğini kapatıyorsunuz ki rahat ver kaç ve pas atabilirsiniz. yüzde altmış ihtimalle de kaymasını kapatıyorsunuz ki rahat çalım atabilirsiniz. yüzde elli daha kısa sürede kendine geliyor. Üstünden top atıldığında istediği drill Santana. Bayağı rakibi kitleyen bir oyuncu olmuş. Kilit oyuncu olabilir aslında. Bayağı etkili olabilir. Onu da söylemiş olalım. Evet. Şimdi gelelim. He, Kisugi'yi de gösterelim. Ondan sonra emülatör atmazsa bir maç deneyelim bakalım. Umarım atmaz. Yeşil ekran vermez. Deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi Teppei Kisugi. Bakalım. Kırmızı mıydı? Evet, kırmızıydı son gelen. Osaka takımı Japon, bin yüz kırk altı stamina, yirmi sekiz K atak, on dokuz K defans, yirmi dört K'da yirmi beş K yakın fizik var. High ball normal, low ball normal. Tabi kutulu bir oyuncu, biraz düşük kalıyor şu değerler. Ama bakalım ne veriyor. beş veya daha fazla kırmızı Japon oyuncu bulundursanız yirmi dört bondu var. Full power'da yüzde otuz artıyor statları. S şutu var arkadaşlar. Efekti yok. S çalım, S pas, S pas kesmesi var. Hepsi S. Skill. Debuff'lı bir oyuncu üç veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundursanız iki buçuk bond veriyor. Rakipten de üç buçuk düşürüyor. Ve takımınızda beş oyuncuya kadar Japon oyuncu varsa statları yüzde yirmi artıyor. Bir de hotline özelliği var. Nedir bu? Ee, orta saha veya defansif orta sahalardan pas aldığı zaman statları yüzde on artıyor Kisugi'nin. Evet, bunu da söylemiş olalım. Yani orta saha defansif orta sahayla pas attığınızı düşünün. Bir de bunu full power'dayken yaptığınızı düşünün. yüzde kırk statları artıyor. Yani şunların üstüne yüzde kırk eklesen on K desen on dört K'ya varır şutu. Onu söylemiş olalım. Şunlar da ona göre yükselir işte, on bir buçuk on iki K falan olur şunlar da. O şekilde yaparsanız. İstediği drill'de tabii ki animede, çizgi filmde de Hyuga'yı takip eden, Hyuga ile Tsubasa'yı özellikle, e, ortaokulda Toho takımını almak için takip eden Kaori Matsumoto. İzleyenler hatırlayacaklardır. Evet, şimdi bir maç deneyelim bakalım. Umarım atmaz, yeşil ekranda kalmaz ama deneyeceğiz. Kupa takımı için biraz düşük bondlu bir takımım var ama oradaki kutulu Tsubasa'yı özellikle göstermek istiyorum size. on üç dakika kaldı diyor. Neticede sonucu saymayacak, yetişmeyecek. <laughs> Şöyle yani bakalım.
Evet başla. Şu kutulu Tsubasa arkadaşlar. C skill'leri döşedik. C şut olarak sadece bir voley ekleyebildim. Adamın ver kaçını kolay kolay durdurabilen yok. Momenti inanılmaz yüksek. S onda da oynadığımız için. Ee, maçtan sonra olmazsa bir bondlarını, hidden'larını gösteririm arkadaşlar. C, C skill'lerinin e, power'ı yüz elli üzerine koyuyor. Bir de ayrıyeten bir moment artışı var. Bayağı bir uçuyor yani. Çalımda olsun. Her C tür, her türlü C skill'de diyelim. dokuz yüz küsür stamina var. Çok düşük ama C skill'de kullandığınız için özellikle full power'da yani yapabilirseniz ver kaç yapa yapa gole gidiyorsunuz yani. Göstermeye çalışayım. Özellikle kupada kullanın derim yani bu oyuncuyu. Kendine de yüz koruması var. O yüzden hiçbir debuff'tan etkilenmiyor. elli üç, o elli üç buçuk bondlu bir takım geldi. Sol benim sağ. Yani şuna bile atabiliyorsunuz golü. Bakalım, iyi seyirler.
こんにちは。
Bayağıdır oynamıyorum emülatörde. Umarım sıkıntı yaşatmaz. Zinedine Zidane. Adam akıllı bir kaleci bulamadık ya. Şöyle adam akıllı bir rework da gelmedi eski kalecilere.
確実にチャンスにつなげる。
Artık kaleci için biriktirmem lazım. Kendimi engelleyip böyle transferleri atmayıp. Bakus'u adamlar Fest'ten iyi yaptılar resmen ya.
来い、勝負だ。
Engellemesen olmaz.
よし、これならいける。お前を徹底マーク隊。行くぞ、行くぞ。
Tamam. Oo, kırk bir K. <laughs> Adam coşturdu ya. Her türlü geçer bizi bu top. Golü de yedik herhalde. Yani mevcut bu kalecilerle falan tabi karşı koyamıyorum pek.
家はいかせん。
Baksanıza otuz dokuz K, otuz bir K yani. Ne yapacaksın? Hiçbir şansın yok. Yiyeceksin.
ここで点を与えるわけにはいかないんだ。
Beni de bayağı bir düşürmüş herhalde. Düşürücüsü kaçtı bakmadım ama.
時間はまだある。ここから盛り返すぞ。
Jito'su da var adamın, kaptan. Sonra. Bakın şimdi arkadaşlar. Umarım engellemedin. Evet bak, görüyor musun momentleri bak. Bak. Bakın şimdi. Buradan kale dibine kadar gideceğim. Ve büyük bir aksilik olmazsa beni engelleyemeyecekler. R N G vesaire gibi. Kupa maçlarının şeyi diyebiliriz yani. Hilesi, açığı, bu Tsubasa. S onluk maçların. Durdursunlar, hiç önemli değil.
受けて立つ。
Hiç önemli değil. Gerçi bu da full body. Bu sıkıntı yaratabilir. Yok ya, orana bakın. yüzde beş nokta dört.
勝負だ。守るぞ。
Seni de böyle. <laughs> Tsubasa atın gidin yani full power'da. R N G olup da sektirmedikçe. Sıra Jito'da.
わしが相手してやるたい。
Güzel. Jito'yu da geçelim.
速いパス回しで勝負だ。よし、わかった。翼くん。
Jito'yu da geçtik. Sıra şutumuzda.
負けてたまるか。
İyi izleyin arkadaşlar.
オーバーヘッドキックだ。
Gol da attık. Rakibin full power'ı da dolmuş olabilir. Bayağı bir adam geçtik çünkü. üç yüz on momentle dört yüz yetmiş beş momentliyiz. O da full power bastı. Rainbow atmazsa bakın yüzde altmış altı. Adam sinir olmuştur var ya. Tam sinir bir Tsubasa. Gıcık edeyim mi? <laughs> Ama adam bize her türlü yener. Kaleci yok ki bizde doğru düzgün. Ama bu Tsubasa ile her türlü atıyorsunuz yani. Öyle bir sıfır iki sıfıra kitleyebilirsiniz maçı. Biraz da şanslı olursanız. Biraz daha bondlu bir takımla.
相手になってやるぜ。
Evet.
確実にチャンスにつなげる。
Rainbow attı mı? Biz atmışız Rainbow. Sesinden bile belli oluyor da. Rainbow attığı zaman. Ama biz atmışız ama bir işe yaramadı tabi. Yani bu şimdi yine buraya atacak. Yine aynı şekilde gol yiyeceğiz. Bir R N G olur mu acaba ya? Hiç ihtimal yok.
よし、ここならいける。お前を徹底マーク。
Yine yedik.
勝負だ。
Yine yedik. Yine yedik. Aynı şekilde attı adam da golü.
全力で打つ。
yüzde altılık ihtimal olsa ne olur? Sektirse şöyle.
受けて立つぞ。
Her türlü yedik işte.
ここで点を与えるわけにはいかないんだ。
Maalesef yedik golü.
行くぞ、俺は負けん。
Bildi adam.
さあ行くぞみんな。
Orange Team takıl yaptı adam ya. Oradan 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 hop.
行くぜ。
Bitti mi ilk yarı? Bitsin ya. İlk yarı böyle bitsin. Evet, bitti. Bir full power daha doldurursak. Dolmuş muydu yoksa? Devre arası. Kim değişti?
飛ばしていくぜ。
Hmm. Senaldo ile belki Tsubasa'yı durdurabilirim deyip mi şey yaptı acaba? Yapma ya, yapma ya.
負けん。
Yapma ya.
そうはいくか。
確実にチャンスにつなげる。
Yakala. Yine buna geldi.
よし、来い。
行くぞ。
Staminamızı yiyor bir de ya.
些細なスペースも俺は絶対見逃さない。行くぞ。
Al onu. Natu. Natu görünmedi bile. Natu görünmedi bile. Full power dolduruyor da bu arada.
負けるもんか。
行くぞ。
Topu bana kaptırmamaya çalışıyor. Top çeviriyor.
ボールもまた俺の手足だ。
Bir yakalarsam var ya, bir yakalarsam. Ee,
お前を徹底マーク隊。
gel bakalım.
俺が止める。行くぞ。
Gel bakalım şimdi. Şimdi gel bakalım. Tusu sen buradasın, güzel. Gel bakalım şimdi. Şut çekeceksin mecbur. Şut çekeceksin.
Şut çekeceksin. Donma. Yapma bunu ya. Ya arkadaş bu emülatörleri anlamıyorum ben ya. Oynamadığım kadar var yani. Arkadaşım da diyordu habire ya yeşil ekran ya donuyor ya atıyor. Ha, yine dondu yani. Yani topu kapıp Tsubasa'yla bir kez daha full power yakıp e, beraberliği yakalayabilirdim. Onu göstermek istiyordum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef oyun dondu. En azından görmüş olduğunuz bu Tusu kupada gerçekten çok iş yapıyor. S onda S otuzda bile iş yapar. Elinizde varsa bu kutulu Tusu dört boundary break çok rahat şeyle yaptım. Kırmızı eski Tusu ilk çıkan Tusu'dan vardı beş tane. Bir U R dört S S R vardı. Onları dört boundary break yapıp e, buna basarak, hatta fazla vardı. Başka Tusu da mı vardı sanırım. dört boundary break acımadım yaptım. Kupada çünkü çok işe yarıyor. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.